Merhabalar. A L S hastalığı motor nöronların yani kasların hareket etmesini sağlayan sinir hücrelerinin kaslara uyarı gönderilmesini engelleyen bir kas hastalığıdır. Bu nedenle motor nöron hastalığı olarak da bilinir. İlerleyici özelliktedir. A L S hastalığının nedenleri hala kesin olarak bilinmemektedir. Ancak en büyük faktörün genetik aktarım olduğu üstünde düşünceler mevcuttur. A L S belirtileri her hasta için farklıdır. Özellikle el kaslarında erimeler, ellerde ve ayaklarda güçsüzlük, yürürken tökezleme, takılma ve denge problemleri, eşyaları taşımada güçlük, vücutta kas seyirmesi ve güçsüzlük, konuşmanın bozulması, yutkunmada güçlük, yazı yazarken zorlanma, nefes darlığı gibi belirtilerle ortaya çıkabilir. A L S'yi tespit eden spesifik bir test bulunmamaktadır. Kaslarda güçsüzlük, konuşma bozukluğu, seyirme gibi şikayetlerle başvuran hastalara ayrıntılı bir anamnez, nörolojik muayene yapılır. Refleks değişikliği, laboratuvar testleri, biyopsi ve E M G yapılarak tanı konulur. Günümüzde hastalığın kesin tedavisi bulunmasa da erken tanı ile bazı semptomlar tedavi edilebilir ve daha uzun süre kas hakimiyeti sağlanır. Mevcut tedaviler ile hastanın yaşam kalitesi daha da iyileştirilebilir. F D A tarafından onaylanan Riluzol ve Edaravone isimli bu ilaçlar hastanın ilerlemesini yavaşlatmaktadır. Bu süreçte beslenme desteği, konuşma ve solunum terapileri ve sosyal destek de çok önemlidir. Bugün yirmi bir Haziran, Dünya A L S Günü. Bugünün tüm A L S hastalarımıza yeni umutlar, yeni tedaviler getirmesi dileklerimle. Sıhhatle kalın. Hoşça kalın.